Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü ağacımız Japon elması ağacı. Şu şekilde küçük elmalar oluyor arkadaşlar. Bundan küçükleri de oluyor. Bu aşılı tahminen. Bu şekilde biraz daha iri. Peki içi nasıl diyeceksiniz? İçine de bakalım. İçi şu şekilde arkadaşlar. İçi de kırmızı oluyor dışı gibi. Bu şekilde bir meyve. Süs ağacı olarak dikiliyor. Çiçekleri ilkbaharda çok güzel açar. Kırmızı kırmızı rengi olur. Arkadaşlar ağacı şu şekilde yaprakları. Tahminen bir melezlenme bir ağaç. Japon elması. Bu şekilde Samsun Millet Bahçesi'nde bulunuyor. Eğer buralara gelirseniz bu ağacı görebilirsiniz. Hatta meyvesini yiyebilirsiniz. Ekşimsidir. Bilginiz olsun. Ama kompostosunu tavsiye ederim. Evet arkadaşlar. Bugün Japon elmasını tanıttık. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.